Ders 110. Ben Tanrı'nın beni yarattığı gibiyim. Bugünün dersini sıklıkla tekrar edeceğiz. Çünkü bu düşünceye gerçekten inanmanız sizi ve dünyayı kurtarmaya yeterlidir. Bunun doğru olması demek, kendinizde gerçekten hiçbir değişiklik yapmamış olduğunuzu fark etmeniz demektir. Bu da şu anlama gelir: evren değişmedi, Tanrı'nın yarattıklarının yerine acı, keder ve ölüm almadı. Eğer Tanrı'nın sizi yarattığı gibiyseniz korkunun hiçbir anlamı olamaz. Kötülük diye bir şey olamaz, ölüm ve acı da gerçek değildir. Zihninizin iyileştirilmesi için tek ihtiyacınız olan bugünün dersidir. Bu size herhangi bir yerde veya zamanda hata yaptıklarını düşündüğünüz tüm zihinlerin iyileştirebileceğine dair bir vizyon kazandırır. Bu düşünce geçmişi iyileştirmeye ve geleceği kurtarmaya yeterlidir. Şu anı olduğu şekliyle kabul etmenizi sağlar. Zamanın dünyanın zamandan kurtulabilmesi için yaratılmış bir araç olarak görülmesini ve geçip giderken yarattığı değişimlerin amacını görmenizi sağlar. Eğer Tanrı'nın sizi yarattığı gibiyseniz görünürde olanlar hakikati değiştiremez. Hastalık sağlığın, ölüm yaşamın, korku da sevginin yerini alamaz. Eğer Tanrı'nın sizi yarattığı gibi olduğunuzu görürseniz bütün bunların zaten hiç gerçekleşmediğini bilirsiniz. Bağışlamanın gerçekleşmesi ve geçmişin silinip gitmesi için bundan başka bir düşünceye ihtiyacınız yoktur. Sadece bu düşünce içinde geçmiş silinir. Şu an sessizce zamansızlığa ve sonsuz bir geleceğe yayılır. Eğer Tanrı'nın sizi yarattığı gibiyseniz zihniniz onunkinden hiç ayrılmadı. Zihniniz diğer kardeşlerinizin zihninden de ayrılmadı. Siz kendi içinde mükemmel birliksiniz. Bugünün dersinin iyileştirici gücü sonsuzdur. O, mucizelerin doğduğu yerdir. Bu düşünce, hakikat sayesinde dünyanın farkındalığına dönüşünü sağlar. Bugünün dersini yaparken şükran içinde olun çünkü bu sizi kurtaracak olan hakikattir. Bu Tanrı'nın size sunduğu hakikattir. Bu tüm kederlerinizin son bulduğu sözdür. 5 dakikalık çalışma sürelerinize şu cümleyle başlayın. Ben Tanrı'nın beni yarattığı gibiyim. Hiçbir şey onun evladına acı çektiremez. Ben onun evladıyım. Bu düşünceyi zihninize yerleştirerek Tanrı'nın evladı olan benliğinizi bulmaya çalışın. İçinizde mucize bilincinin farkında olan siz Tanrı'nın sevgili evladı, dünyanın kardeşisiniz. Sonsuza kadar kurtarılmış olan kurtarıcı olarak onun kurtarma gücünü kabul ettiniz. Size dokunan tüm kardeşleriniz ona dokunuyor oldukları için kurtulurlar. Diğer insanlara kardeşiniz olduklarını hatırlatmaktasınız.
Siz, Tanrı'nın sizi yarattığı gibisiniz. Gerçek benliğinizi kutlayın. Bugün Tanrı'nın evladı olan benliğinizi algılamak yerine kendi yarattığınız görüntülere tapmayı bırakın. Zihninizin derinliklerindeki mucize bilinci kendinizi fark etmenizi ve kabul etmenizi bekliyor. Kendinizi ve onu bilmez ve kabul etmezseniz kaybolursunuz. Bugün onu arayın ve bulun. O sizi kendi yarattığınız tüm sahte inançlardan kurtaracak. Çünkü onu bulduğunuz anda kendi yarattıklarınızın ne kadar değersiz ve olduğunuza inandığınız şeylerin ne kadar yanlış olduğunu anlayacaksınız. Bugün yalanlara inanmayı bırakarak hakikate doğru dev bir adım atacağız. Ellerimizi ve kalplerimizi ve zihinlerimizi bugün Tanrı'ya açacağız. Bugün karşılaştığımız herkese şükran dolu bir kalp ve sevgi dolu düşünceler sunarak onu hatırlayalım. Çünkü onu ancak bu şekilde hatırlayabiliriz. Ve kendimize Tanrı'nın evladı olduğumuzu ve her birimizin içindeki mucize bilincini hatırlatarak şöyle söyleyelim. Ben Tanrı'nın beni yarattığı gibiyim. Bu hakikati mümkün olduğu kadar sıklıkla tekrar edelim. Bu Tanrı'nın sizi kurtaracak olan sözüdür. Bu cennetin kapılarını açan anahtardır. Sizi Tanrı'nın huzuruna ve sonsuzluğuna taşır.